Sana hayran diye sevdim. Mahşerde nebiler bile senden medet ister. Mahşerde nebiler bile senden medet ister. Görüyordum melekine sana hayran diye sevdim. Görüyordum melekine sana hayran diye sevdim. Annemi çok severdim, bana yanını gönderdim. Annemi çok severdim, bana yanını gönderdim. Benim için sen anam, kolun kanadın gerdin. Benim için sen anam, kolun kanadın gerdin. Anam anam vay anam, neler çektin sen anam.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne var ne yok?
Aylin'in teyzesiyim ben.
Ayşe'nin.
Aylin, Aylin'in.
He tamam. Selam söyleyin.
Ben yazmıştım size.
He tamam, siz mi yazdınız?
Bayrama gelin diye.
Tamam.
Evet.
Ben de yazdım.
Evet.
Nasıl geçiyor bayram? Bayram nasıl geçiyor?
Efendim, bayramımız çok güzel.
Her yıl yapılıyor değil mi?
Tabii tabii her
Biraz sizden bilgi alalım bayram hakkında.
bayramın her sene oluyor işte bu aylarda.
Evet. Burada mezar falan var. Ha o da. Çok eski.
Biz, ben Kestemenliyim.
Değil mi? He.
Ee, hani buranın tarihini bilmiyorum ama yani çoktan oluyor.
Yıllardır yapılıyor.
Evet, yıllardır yapılıyor.
Evet. Esiyor.
Evet, çok güzel. Havası çok güzel.
Evet. İsim neydi?
Gülay.
Gülay. Tamam abi.
Böyle gruplarımızı da çek.
Alıyorum, alıyorum, alıyorum. Videodan.
Hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk.
Burayı çekmem. Gidin de bizi nasıl çekiyor?
Ne var evde?
E, çatlattılar, patlattılar, kayboldular.
Ya tamam, onu konuşalım onu. Tamam, tamam. Tamam. İyi. Hoş bulduk abla. Nasılsın? Nasıl geçiyor bayram? Güzel değil mi? Her yıl yapılıyor burası. Tamam, siz bu köyde misiniz? Taşkesi'den. Ziyarete geldim. Pilavlarda şey pirinçmiş. Bulgurdan epey nasibimizi aldık.
Bizim gölünde.
Bak orada keşkek yapıyorlar.
Öbür tarafta değil mi? Ke orada keşkek. Karamurat'ta da var. Doğru. Tamam işte ben de anıları yaşatmak için çekiyorum. YouTube, YouTube'dan izlersin. YouTube, YouTuber İlhami Cetin.
Allah'a dedi, bir yaşını ağlamak Kur'an ile
Bak Oğuz'un kardeşi falan da orada.
Bir feda oldu Adem'de olma mekan Var anda ne arzu sema, kim ne halidir ne mani olma hal, akıl fikir etmez o hale fehmü hal, def olup ol şaha yetmiş bin hicab. Nuru tevhid açtı vecihinden nikah. Her birisinden geçerken yine emrundu. Ya, ya Muhammed gel berum. Çünkü kamusun görüp geçti öte, vardı erişti ol ulu Hazrete, şaşırdı hepten ol münezzeh Zülcelal. Bir kemu keyfana gösterdi cemal, aşikare gördü Rabbül İzzeti. Ahirette öyle görür ümmeti. Bir hurufu laksu kol padişah, Mustafa'ya söyledi bir iştiba, dedi ki matlubu ve maksudum benim sevdiğim, yani ne mabudum benim.
Evet muhtarım. Nasıl e, bayram nasıl geçiyor?
Bayramımız güzel, her sene güzel yapıyor.
Gel
Gölgelik yer.
Evet, serin hava.
Habibim sana aşık
Görmediklerimizi görmeye geldik.
Evet, erenler mi var burada?
olmuşam,
Erenler var. Eren mezarımız var.
Evet.
cümle halkı
Her yer yapıyorsunuz.
Her yerde yaparız. Her yerde.
sana bende
Pirinç pilavı var.
Pirinç pilavı, bol etli.
Katılım da bayanlar daha fazla çok.
kılmışam. Ne muradım
Yok, erkekler var, çalışıyor onlar erkekler de.
Ee, bak orada kalabalık.
var ise idem
Bayanlar tabii, onlar daha fazla ilgi alaka gösteriyor.
Ee, evet.
reva.
Hayırlı olsun. Görüşürüz.
Eyleyen bir derde bin Türlü deva. Mustafa dedi ey ya Rabbi Rahim.